Hemen Özkan Özcan'a bırakalım yayını efendim. Gece boyunca karşımızdaydı zaten Özkan Özcan büyük bir heyecanla. Arkada Ulaştırma Bakanı'nı da görüyorsunuz efendim. TürkSat 5A uzaya fırlatıldı, an be an tanıklık yaptı Özkan Özcan. Günaydın, kolay gelsin vatanımıza, milletimize, devletimize hayırlı olsun. Görüyorum ki Bakan Bey de senin arkanda hala orada sahnede. Herkesin gözünden ışık, umut ve coşku fışkırıyor. Özkan Özcan, tebrik ediyoruz. Vatana, millete, devlete hayırlar getirsin inşallah diye dua ediyoruz Yüce Allah'a. Sözü ve yayını sana devrediyoruz.
Teşekkürler Erkan Tan. Biz de tarihi bir ana şahit olduk. Türkiye'nin 5. nesil uydusu TürkSat 5A uzaya fırlatıldı. Türkiye saatiyle 5'i çeyrek geçe Elon Musk'ın şirketi SpaceX firması tarafından Falcon 9 roketi ile ABD'nin Florida eyaletindeki Cape Canaveral üssünden uzaya fırlatılmış oldu. İlk başta şunu söyleyelim. 5'i çeyrek geçe roket, Falcon 9 roketi uzaya fırlatıldı ve daha sonra da 35 dakika sonra da bu 5A, TürkSat 5A uydusu da roketten ayrılmış oldu ve Türkiye'nin özellikle 31 Doğu yörüngesine doğru hareket ettiğini söyleyebiliriz. Hemen izleyicilerimizi de gösterelim. Şu anda Falcon 9 roketi uzaya fırlatıldı. İlk kapsülü çıktı. Daha sonra ikinci kapsülü çıktı ve TürkSat 5A uydusu 31 Doğu yörüngesine doğru hareket ediyor. Bu ne zamana kadar devam edecek? 4 ay boyuncaya kadar devam etmiş olacağını söyleyebiliriz ve daha sonra da bu yılın ilk çeyreğinde hizmete girmiş olacak. Peki bu TürkSat 5A uydusu neye hizmet edecek? Özellikle geniş kapsamlı TV ve veri hizmetlerini hizmet vereceğini söyleyebiliriz. Özellikle Türkiye'de 6 tane uydu var ve bu kapsamda 6 uyduda 3'ü haberleşme, 3'ü de özellikle gözlem uydusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu TürkSat 5A uydusu da Türkiye'nin 7. uydusu olacak ve diğer bu haberleşme uydularına da ekstra hizmet vereceğini söyleyebiliriz. Tabii ki biz de nereden yapıyoruz canlı yayınımızı? Ankara Gölbaşı ilçesindeki TürkSat Genel Müdürlüğü'nde burada gerçekleştiriyoruz. Burada da bir tören düzenlendi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun katıldığı bir törenle özellikle Cape Canaveral üssüne bağlantılar yapıldı ve burada özellikle bu uzaya fırlatılması anı, TürkSat 5A'nın uzaya fırlatılması anı an beyan buradan takip edilmiş oldu. Sorunsuz bir uzaya fırlatılma anı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Falcon 9 roketinden TürkSat 5A uydusu özellikle ayrıldı, kapsüllerden ayrıldı ve şu anda Türkiye'nin özellikle 31 Doğu yörüngesine doğru hareket etmiş olacak. 4 aylık bir süreç olacak. 4 ay sonra yörüngeye oturacak ve bu yılın ilk çeyreğinde de hizmete girmiş olacak. Televizyon yayıncılığında ve Veri hizmetleri, veri haberleşmesi kapsamında büyük bir hizmet etmiş olacak ve bu kapsamda da Türkiye aslında 30 yıllık bir güvenceye de sahip olacak. Çünkü bu TürkSat 5A'nın ömrü 30 yıl olacağını söyleyebiliriz. 30 yıl boyunca Türkiye'ye hizmet verecek. Ulaştırma Bakanı da özellikle 5B uydusunun da Haziran ayında fırlatılacağını belirtti. Milli ve yerli imkanlarla üretilen TürkSat 6A uydusu ise gelecek yıl 2022'de de uzaya fırlatılacak. Yine SpaceX firması tarafından, Elon Musk'ın şirketi tarafından uzaya fırlatılmış olacak. O 5B ve 6A uyduları aynı şekilde TürkSat 5A uydusu gibi. Tabii ki ilk sinyaller alınmaya başlandı. Çünkü şöyle söyleyelim, bu yörüngeden 31 Doğu yörüngesine doğru hareket ettikten sonra yavaş yavaş elektrikli sistem olduğu için de güneş panellerinden elektrik alacak ve daha sonra da uydu panellerini açacak ve daha sonra da ilk sinyallerini buraya TürkSat'ın yerleşkesine göndermiş olacak. O anı da tabii ki bizler de an be an takip edeceğimizi söyleyebiliriz. Burada büyük tarihi bir an yaşadık hepimiz açıkçası. Yavaş yavaş da tabii ki burada bu anı hep birlikte yaşıyoruz. Ve Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu da bu ana şahit oldu. Ve bugün özellikle şunu da belirtelim. Uydu Teknoloji Haftası Erkan Tan ve bugün 8, 9, 10 Ocak'ta Uydu Teknoloji Haftası çerçevesinde bu TürkSat 5A uydusu uzaya fırlatılmış oldu. Bugün saatler 14'ü gösterdiğinde de özellikle TürkSat 5A uydusu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında da bugün video konferansta bir etkinlikle düzenlenmiş olacak. Bugün tabii ki yavaş yavaş hemen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun da yanına gidelim. Aslında duyguları nelerdir? O da bu törende canlı yayında duygularını almak istiyoruz. Sayın Bakanım, canlı yayındayız. İlk başta duygularınızı almak istiyoruz. TürkSat 5A uydusunu uzaya fırlattık. Duygularınız nelerdir efendim?
Tabii heyecanlıyız, gururluyuz, ülkemiz için gururluyuz. Böyle bir projeyi başarıyla sonuçlandırdık. İnşallah uydumuz yaklaşık 4 ay sürecek bir yolculuğun sonunda yörüngesine yerleşecek. Testlerimizi yaptıktan sonra bütün dünyaya faaliyetlerini başlayacaklar. Tabii bunlar hem uzay vatanda da yaptığımız en önemli çalışmalardan bir tanesi. Uzayda da gücümüzü, varlığımızı bütün dünyaya hissettirmiş olduk. Bu başarılı çalışmalar devam edecek. Tabii bunlar ülkemize gurur veren projeler. Onun heyecanını ve sabırsızlığını her zaman yaşıyoruz.
Bundan sonraki süreçte 5B uydumuz da var. Haziran ayında yine fırlatılacak değil mi efendim?
5B'nin imalat çalışmaları tamamlandı. Testlere başladık. Onu da Haziran ayı gibi fırlatmayı planlıyoruz. Çalışmalar da o minvalde devam ediyor. Peşinden de yerli ve milli uydumuz TürkSat 6A geliyor. O da çok önemli. Artık TürkSat 6A'yı da ürettiğimizde uzayda yerli ve milli uydumuzda varlığımız olacak.
Efendim, TürkSat 5A uydusu fırlatıldığında sorunsuz bir şekilde fırlatıldı. Neler hissettiniz efendim? O anki duygularınız nelerdi?
Tabii ki bu yıllar veren bir çalışma, bir emek. Tabii bunun başarılı bir şekilde sonuçlanması hem bize gurur veriyor hem de bizi sevindiriyor. İnşallah çalışma arkadaşlarımızla birlikte artık bundan sonra yeni projelerin, yeni planlamaların takibini ve çalışmalarını yapacağız.
Efendim hayırlı olsun tekrardan. Teşekkürler canlı yayına verdiğiniz katkı için. Çok sağ olun. Evet, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu canlı yayında duygularını paylaştı ve TürkSat 5A uydusu da böylelikle uzaya fırlatılmış oldu ve böylelikle şu anda Türkiye'nin 31 doğu yörüngesine doğru hareket ediyor TürkSat 5A uydusu ve böylelikle de bir kez daha Türkiye'nin 7. uydusu da göklerde, uzayda olduğunu belirtelim ve sözü tekrar size bırakalım Erkan Tan.